Hasret tut, tut. Tut. Ay Beyto dikkat et, tutun. Hadi. Hoppa.
Yabancı, doktor nedir?
Doktor hastaları iyi eder, yaşatır. Yıllarca okumuş, üstün bir adamdır.
Sen okumadın mı yoksa?
Okudum Destan. Ben de okudum. Ben okulu yarım bıraktım. Ölmemek, öldürmemek için.
Anlamadım.
Eh, anlama daha iyi.
Anlatsana hadi.
O zamanlar, o zamanlar hızla bölünüyorduk. Kavramlar yitirip kavramlar kazanıyorduk. Ya sen boş ver bunları. Sen denizi gördün mü?
Görmedim.
Deniz büyüktür. Sonsuz sanırsın. Yazın serinlemek için yüzlerce insan denize koşar. Akla ziyan büyük tekneler yüzer. Onlara gemi denir. Gemide insanlar olur. Uzaklara, uzak limanlara giden insanlar.
Ben bir gün gemiye bineceğim.
Sen akıllı bir çocuksun Destan. Bir gün uçağa da bineceksin. Uçağa binip gökyüzünde kuş gibi uçup ülkeler göreceksin.
Ben babamı bırakmam. Babamsa buradan gitmez. Ben de uçağa da gemiye de binemem. Ya?
Çocuklar bir gün babalarını bırakır Destan, yeni bir dünya için.
Yalan.
Doğru, doğru söylüyor yabancı. Hep doğru söylüyor. Ama biraz dangalak. Şehre tehlikeye gidiyor. Yürek çok onda ama kafa yok, kafa.
Dikkat et Beyto!
Tamam. Beyto!
Yardım et!
Hadi, hadi gayret. Hadi. Bir gayret, ver bakayım bana. Ha, örtün, örtün. Ha. Tamam, hadi. Bir gayret, hadi.
Nesi var?
Herhalde kalp olacak.
Hemen dahiliye götürelim. Yavaş, yavaş yardım edin.
Ama dikkat edin, dikkat sarsılmasın.
Dikkat.
Dikkat. Eh, eh. Hop hop, siz kalın, ben bakarım. Ben gidiyorum Beyto.
Ha. İstediğin kadar kal.
Peşimdeler, gördüler beni.
Sıyrılabilecek misin?
Sanırım.
İyi. Çok kızıyordum sana. Şu herif bir gitse de diyordum.
Boşver, yolcu gider biliyorsun.
Hı. Hı. Yabancı. Hasreti götür.
Beyto.
Götür onu. Ona iyi davranacaksan götür.
Beyto. Sen de senin kafa yapında bozulmadık, kokuşmadık yanlar var hala.
Belaya saracağını da unutma sakın.
Unutmam.
Babam nasıl?
Beyto iyileşecek, üzülme.
Sağ ol.
Gidiyorum Destan, bizim burada içecek suyumuz bitmiş.
Gitme ne olur.
Gitmeli, insan kuş misalidir. Bir burada, bir başka yerde. Yaşam da bir düş gibidir. Bir görür, bir yitirirsin. Bir düş gibi.
Hasreti de götürecek misin?
Çok isterdim ama başım belada.
Belaya alışıktır o. Götür de denizi görsün, gemiye binsin, uçağı da görsün. Gitmelisin Hasret.
Ya Destan, İşte böyle. Bir görür, bir yitirirsin düş gibi. Ama eyvallah. Eyvallah.